Ben Hakan Binbaşgil. E, Yönetim Kurulunda Kadın Olunca YouTube serisinde yer almaktan e, öncelikle çok e, mutlu olduğumu e, söylemek istiyorum. Şimdi tabii e, yönetim kurulunda e, kadın, e, bu çok e, önemli bir konu. E, çeşitlilik, kapsayıcılık artık iş hayatının e, çok e, önemli bir parçası. E, eğer zaten bizler e, topluma anlamlı, pozitif bir e, değişim sunmak istiyorsak, kendi kurumlarımızı çok daha farklı, çok daha iyi yerlere götürmek istiyorsak, bir anlamda da e, bu e, konuyu e, daha fazla e, sahiplenmek e, zorundayız. Şimdi tabii yurt dışına bakınca e, ve ülkemize de baktığımız zaman bu konuda hala bir gelişim alanı e, olduğunu e, görüyoruz. Bugün B I S T şirketlerine baktığımız zaman yönetim kurulunda kadın oranı aşağı yukarı yüzde on yedi civarında. E, yurt dışına bakınca orada da çok farklı bir durum yok. Fortune işte beş yüz şirketlerine bakıyoruz, yüzde yirmi. E, Avrupa, e, kıta Avrupa'sına e, bakıyoruz, aşağı yukarı yüzde yirmi dokuzları konuşuyoruz. Dolayısıyla burada e, liderlere gerçekten bu durumu e, daha da iyi noktalara e, götürmek için büyük bir e, sorumluluk e, düştüğünü e, düşünüyorum. E, bizim kurumumuza geldiğimiz zaman Akbank, e, bu konu bizim için önemli. E, epey de yol kat ettiğimizi e, zannediyorum. E, bizde kadın e, çalışan oranı aşağı yukarı yüzde elli üç civarında. E, bu konuda biz şanslı bir kurumuz. Ama benim e, daha da önemsediğim ve burada daha da mutlu olduğum e, konu, e, bizim özellikle üst yönetime e, baktığınız zaman yüzde kırkı e, kadın. E, tabii her şeyden önce yönetim kurulu başkanımız e, kadın. Bu çok e, önemli bir şey tabii, önemli bir katkı. İştiraklerimiz var. E, iştiraklerimizde de çok e, benzer e, bir kompozisyon olduğunu e, görüyoruz. Bundan dolayı da açıkçası mutluyum. E, Akbank tabii e, böyle olunca da e, uluslararası alanda da e, dikkat çeken e, bir, bir kurum. E, işte e, O M F I F diye bir şey var. Onun cinsiyet eşitliği araştırması var. E, bu burada Akbank dünyada ilk beş banka arasına girdi ve gelişmekte olan ülkeler arasında da e, ilk banka e, oldu. E, çok mutluyum e, bunun için. E, Bloomberg'ün de e, bu konuda cinsiyet eşitliği endeksi var. Orada da e, Akbank yer alıyor.
Şimdi tabii kapsayıcı ve e, toplumsal e, cinsiyet konusunda e, dengeli kurumların e, genelde daha başarılı e, olduğunu görüyoruz. E, bir kere bu tür e, kurumlarda daha farklı e, bakış açıları oluyor, daha farklı düşünceler oluyor, değişime daha açık oluyorlar, daha yenilikçi e, oluyorlar, daha farklı fikirler ortaya çıkıyor. E, müşteri tercihleri e, her şeyden önce, ki bu çok kritik tabii, daha iyi e, saptanıyor ve bütün bunların da tabii sonuçlara çok e, olumlu e, etkileri oluyor ve e, kurumun e, kültürüne baktığınız zaman da e, çok daha e, sürdürülebilir, çok daha çağdaş bir kurum kültürü e, ortaya çıkıyor. Şimdi tabii bu e, çeşitlilik ve kapsayıcılık artık çok önemli bir olgu. E, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman burada çok e, hızlı bir değişim var. Gelişmekte olan e, ülkelere baktığımız zaman burada da çok e, önemli bir e, değişim olduğunu e, gözlemliyoruz. Yani aslında bu, bu, bu e, kaçınılmaz bir şey. E, dünyada böyle bir e, trend var. E, başarılı olmak için de e, zaten bu e, gerekli. Eğer şirketiniz uluslararası arenada daha farklı, daha başarılı noktalara gelmek istiyorsa zaten bu kaçınılmaz. Hele e, halka açık bir şirketseniz, yabancı yatırımcılarınız varsa bu sürdürülebilirlik konuları giderek daha fazla e, önem taşıyor. Yani bu konuların artık kaçınılmaz hayatımızın, yöneticiliğin, liderliğin çok önemli bir parçası olduğunu söylemek istiyorum. Ama burada benim özellikle vurgulamak istediğim şey e, konu şudur. Yani bu işi aslında böyle bir trend var veya böyle bir işte mecburiyet var gibi gerçekten düşünmemek e, gerekir. Bunun gerçekten faydasına e, inanmak gerekir. Yani biz e, en azından kendi kurumumuzda bunun faydasını gerçekten çok e, gördük. E, sonuçta benim söylemek istediğim bu konuda e, zaman kaybetmemek ve e, doğal olanı da e, bir an önce yapmak. Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin çok e, önemli bir e, işlevi var. E, çok e, hakikaten ülkeye çok faydalı e, işler burada e, yapılıyor. Ve benim bildiğim kadarıyla da e, bugüne kadar da yönetim kurullarında görev almak üzere iki yüze yakın arkadaşımızı yoğun bir e, eğitimden e, geçirdiler ki bildiğim kadarıyla bu eğitim on sekiz ay kadar e, sürüyor ve yönetim kurullarında görev almak üzere e, hazırladılar. Yani bizim hepimizin aslına bakarsanız bu havuzdan yararlanmamız gerekir diye düşünüyorum.